Herkese tekrar merhaba. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız, takip ediyorsanız da biliyorsunuzdur. İki tane linkle ilgili kısa video çektim. Bu videoları kısa olarak çekmemin nedeni de şuydu. Link yerine kısaca neyi uygulayabiliyoruz onu göstermek. Videoları izleyen arkadaşlarımızdan bir tanesi dedi ki evet ben release'i gerçekten böyle link mink uğraşıyordum. Bu sayede ee, çok pratik bir yolunu keşfetmiş oldum. Teşekkür ederim dedi. Ben de rica ederim dedim. Sonra dedi ki peki biz bu link elemanları hani özel yerlerde kullanıyoruz filan diye aralara sıkıştırmışsınız ama nerede kullanıyoruz? Bir tane örnek e, görmemiz mümkün mü acaba dedi. Ben de e, o yüzden bu videoyu yapmaya karar verdim. Şimdi şöyle bir tane e, geçtiğimiz günlerde çözdüğüm bir yapı vardı. Bu gömülü bir yapı. Buna X doğrultusunda pozitif yönde deprem etkilediğinde bu devrilmek istediği için e, problem yaşıyorduk. Aynı şekilde negatif doğrultuda da X için düşündüğümüzde devrilmek istiyor. Bunun önüne geçmek için de keza Y'de de öyle zaten. Bunun önüne geçmek için de ben dedim ki bu gömülü bir şey. Nasıl devrilebilir ki? Yani sağında toprak, solunda toprak. Bu devrilmek istediğinde zaten bu taraftaki toprak ne yapacak? Onu tutmak isteyecek. Haliyle e, şu yüzlerine bir takım gap elemanlar tanımladım. Ve dedim ki bu belli bir miktar hareket ettiğinde o miktarı da gözeterek bu taraftan bunu toprak veya bu taraftan toprak ne yapsın? Desteklesin dedik. Bunu da nonlinear olarak çözerek çözümümüze yansıttık. Şöyle şuradan e, display'den Support Spring Reaction diyelim. Bakın pozitif şöyle X doğrultusu ve F X'teki kuvvetleri bir görelim. Buradan ittiğimizde ne yapıyor? Buradaki toprak yukarı taraf daha çok deplasman yaptığı için daha çok kuvvet çıkmış. Aşağı doğru gitgide azalıyor. Belli bir mertebeden sonra da artık toprağın zaten desteğini ne yapıyoruz? Göz ardı ediyoruz. Zaten oradaki deplasmanlar da düşündüğümüz deplasmandan çok çok daha küçük. Aynı şekilde negatif deprem içinde ne yapabiliyoruz? Bunu bu tarafta hesaplattırabiliyoruz. Bu tabii kombinasyonlar vasıtasıyla ne oluyor? Böyle deprem ittiğinde bu taraf, böyle deprem ittiğinde de bu taraftaki tesirlerden faydalanarak devrilmesine bir miktar daha ne yapmış oluyoruz? E, dokunuşta bulunmuş oluyoruz pozitif yönde. Şimdi başka link nerede kullanılabilir? Belki görmüşsünüzdür yine. Ben link ve gap elemanları ilk tanıdığımda konuyu araştırırken görmüştüm bunu. Yapmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Belki siz de denersiniz vaktiniz olursa. Bizim Newton Cradle dediğimiz, hani Newton beşiği böyle e, masalarda süs olarak durur. beş altı tane top. İşte toplardan birini çeker bırakırsınız. Diğer toplara vurunca diğer taraftaki top e, ne yapar işte e, hareketlenir. Onu burada yapmaya çalışacağım.
Ee, şimdi şöyle aks sistemimizi ben uyduruk bir şey getirdim buraya ama önce bence AutoCAD'de çizsek daha iyi olacak. Şöyle drawing bir diye boş bir drawing'im var. Aslında bizim yapmak istediğimiz ne? Şöyle hızlandırırız belki videonun buralarını. Tamam. Buradan hop topumuz gelecek. Çıt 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 şeklinde bunu oynatmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Bir de tabii bunu ne yapalım? AutoCAD'de modele götüreceğimiz yere taşıyalım. Olmadı. Evet, modele taşıdık. Bir de bunun için bir layer açalım. Ha, açmışım zaten hazır. S A P iki bin. Bu demek ki benim hazır AutoCAD'lerden biri. Getireceğim çizgilere de o layer'ı verdim. Bunu da kaydediyorum. Şimdi kaydettik. Ne yapalım? Gidelim S A P iki binde bunu getirelim. Geldim buraya import dedim. D X F diyeceğim ve dosyamı seçip getireceğim. Şurada Newton beşi tıkladım. Newton milimetredeyken frame olarak bana bunları getir dedim. Muhtemelen getirdi ama bu akslar tabi böyle kocaman kocaman olduğu için aralıkları biz onu göremiyoruz. Bakın burada akslarımızı düzenleyelim. Edit Grid Data'dan gelelim. Diyelim ki ya bizim akslar on, yirmi, otuz böyle böyle gidiyor. Kaça kadar gidiyor şu an bilemiyorum ama gidiyor. Eksi kırka kırkımız var. Bir de seksenimiz var değil mi? Böyle bir şey. Şu balonlarımızı da makul bir ölçüye getirelim. Yaptığımızda şöyle, evet, evet, güzel geldi. Şurada bakıyorum iki tane fazla olmuş. Yani aslında elliden sonrasının pek de e, ihtiyacımız yok gibi duruyor. Onları temizleyelim değil mi? Fazladan olmasın. Şu ikisine ihtiyacımız yok. Evet, aksımızı da düzenledik. Şimdi hemen unutmadan ne yapalım? Bir mesnetleri atayalım buraya. Yoksa bunları unutursak uuu, çözüm saatlerce sürer. Fark etmezsek de deriz ki ya bu niye çözüyor böyle saatlerdir, ne yapıyor? Şimdi elemanlarımıza birer kesit tanımlamamız lazım. Burada gördüğümüz hazır kesitle bu şekilde tabii olmaz. Ne yapacağız? Bunları aslında birer ip gibi tanımlayacağız. Şu circular'dan faydalanabilirim. Hazır çelik malzeme olabilir. Bu böyle üç milim çapında bir askı elemanı olsun. Buna diyeyim ki ben askı elemanı. üç milim çapında tanımladım.
Şimdi bunu atayalım hemen üzerine. Askı elemanımızı ne yaptık? Atadık. Şimdi ne yapacağız? Aralarında bir takım ilişkiler tanımlayacağız. Önce geliyorum section, en sevilen, merak edilen kısım link support properties'e geldim. Burada hazır bir tane var. Onu değiştirebiliriz. Buna ben diyeceğim ki bu bir gap eleman, bir boşluk tanımlıyorum arada. Ve buna da gap sıfır diyorum. sıfır olsun. U bir nonlinear modify'a girdim. Arasında bir effective stiffness vermemiz gerekiyor. Şu an ne versek olur aslında iki yüz, çünkü gap'ı sıfır verdim. Bakın şu open'ı sıfır bıraktım. Bu şu demek. Şöyle hemen bu elemanı tanımladık. Bunun tanımı bu arada bitti. Okeyledim. Kapattım. Çizeyim. Ve ne demek olduğunu da oradan anlatalım. E, draw'da draw to joint. Bundan buna, bundan buna, bundan buna, bundan da buna. Şimdi buraya bir eleman tanımladık. Dedik ki bu eleman böyle sıfır hareket ettiğinde artık e, çalışıyor olarak düşünebilirsin. Neden öyle dedik? Buradaki top aslında buradakine değiyor. Yani şu an birbirleriyle temas halindeler zaten. on milim çapında, on milim çapında. Araları da zaten on milimdi bunların. Birbirlerine temas halindeler. Yani kapanacak bir boşluk çalışması için zaten yok. Buraya top temas ettiği anda gap'ı de sıfır verdiğim için bu otomatikman kuvveti diğerlerine de aktaracak. Yani o verdiğim rigidlikte bu ikisini birbirine e, dokunduruyor olacak. Eğer sıfırdan büyük olursa zaten bu mesafe o zaman ne olacak? Gap çalışmaz hale gelecek. Bunu tanımladık. Şimdi o zaman bir de şuradan şuraya bir şey tanımlamamız lazım değil mi? Şöyle bir bakalım önce boyutuna. yüz yirmi nokta kırk iki milimetre. Şimdi tekrar geliyorum buraya. Link support'a add copy of diyorum. Buna da diyorum ki gap yüz yirmi nokta kırk iki. yüz yirmi kırk iki yazdığıma bakmayın. Şurada open kısmına yüz yirmi nokta kırk iki eksi on diyorum. Neden? yüz yirmi nokta kırk ikinin yüz on nokta kırk ikisini geldiğinde, yani şu ikisinin arasında aşağı yukarı on milim kaldığında, e, ne diyeceğim ben? Tamam, buradaki küre buna temas etti. Artık bu rigidlikte ne yapabilirsin? Onunla etkileşebilirsin diyeceğim. Okeyledim. Bunu da söyledik. Tabii bunu ne yapmamız lazım? Çizmemiz lazım oraya. Bu arada bir daha bir kontrol edeyim. Konuşurken bastım mı ettim? Heh, yüz on nokta kırk iki yapmışız. Tamam, güzel. Draw. Bazen konuşurken neyi yapıp neyi yapmadığımı fark etmeyebiliyorum. Şöyle şuradan şuraya da elemanımızı tanımladık. Şimdi, e, şöyle bir düzenleme daha yapalım. Sadece dead'imiz var ama o dead'i de ne yaptım? Sıfırladım. Ama böyle yaparsam bir kütle olmaz. Bir hesap kitap yapamayız. Ne yapacağım? Şu düğümleri seçeceğim. Ben kütleleri ne yapacağım? Kütleler zaten topçuk şeklinde buralardalar. Esas kütle. İpin kütlesini zaten saymıyoruz.
O kütleleri buraya atayacağım. Nasıl atacağım? Şöyle şuradan geleceğim. Diyeceğim ki sen dead'den buraya yüz Newton'luk bir e, kuvvet yaz. E, Z'i de eksi yönde ver. İşte bunlar benim kütlelerim olsun diyeceğim. Mass source'tan da bunu düzenleyeceğim. Geleceğim buraya mass source'tan. Şu mass source'u düzenleyeceğim. Specified load pattern dead'dir benim kütlem diyeceğim. Okey. Şimdi bu da güzel. Ama bunu çözebilmemiz için ne olması lazım? Nonlinear bir çözüm yapmamız lazım. Time history'de çözmemiz lazım. Bir takım ayarlar yapmam lazım onun için de. Şöyle geliyorum time history'e. Burada mevcut yükümü, yani dead'i e, time history tipinde bir yüke çevirmek için şu ramp fonksiyonunu kullanacağım. Bu ramp fonksiyonu içinde ne diyelim? Şöyle sıfır, heh, tamam, no diyelim. sıfır nokta yirmi beş ve on diyelim. Bu fonksiyon aslında dediğim gibi dead fonksiyon, dead e, case'ini bir time history yüklemesine çevirmek için öyle bir artificial bir şey. Şurada load case'ten de geldim. Time history dedim. Bir tane dead ekledim. Tabii ki time history demedim. Yani ismine time history dedim. Time history şimdi buradan diyorum. Nonlinear çöz diyorum. Direct integration yap diyorum. P delta plus large displacement yap diyorum. Transient kalabilir ve diyorum ki büyük böyle on bin adım e, olsun. Ama adımlarım da küçücük olsun. Yani bir, iki, üç, dört, beş, e, dört ile çarpı iki buçuk saniye olacak. on bin adım. Her biri bu kadar step'ten. Damping vermiyorum. Şurada Hilbert Hughes Taylor evet ama bu sıfır iki oluyordu sanırım. Nonlinear parametrelerden de şurada bakın iteration convergence toleransımızı iyice küçültüyoruz. Çünkü ne olacak? Burada iki e, eleman arasındaki etkileşim çok kısa bir zaman içinde e, oluşacak o kuvvet aktarımı. Onu yakalayabilmek için de ne yapıyoruz? Küçük adımları gözlemliyoruz. Şu previous'ı da bu hale getirelim. OK diyelim. Artık çözmek için bakıyorum şöyle bir herhangi bir manimiz yok. Sadece save etmemiz lazım. Bir modeli save edelim. Modelimizi save ettik. Şimdi artık bunu ne yapabilirim? Çözdürebilirim. Tabi çöz dediğimizde bu böyle bizim standart modellerimiz gibi tık diye çözmeyecek. Aslında böyle diyeceksiniz ki beş altı çubuk var ya, bu nedir böyle? Ne yapıyor? Şimdi ee, çözüyor. Verdiğimiz e, Direct Integration metoduna göre on bin adımı tamamlayacak. iki nokta beş saniye uzunluğunda bir e, ne yapacak? Çözümü dikkate alacak. Uzatabilirsiniz ama belli bir yerden sonra bu böyle kendi başına sallanacaktır zaten. Çünkü biz buna damping falan da vermedik.
Ee, sönümlemiyoruz yani, öyle sallanır durur. Halloldu. otuz beş saniyede çözdü. Şimdi diyebilirsiniz ki hemen bir start animation diyelim, görelim. O şekilde bunda böyle animasyonda bir şey görmeniz e, çok mümkün değil. E, neler olup bittiğini görmek için şurada file'da şurada create video kısmına gelmeniz ve bir video oluşturmanız lazım. Hemen oluşturalım. Ben böyle sarkaç A V I diye bir şey seçtim. iki buçuk saniyelik bir videom olacak diyorum. Diyorum ki sıfır bir sıfır bir değil de sıfır sıfır bir arttırarak bana bunu yap. Magnification falan vermiyorum. Saçma sapan görüntülerle karşılaşmayayım diye. Frame per second'ı yirmi dört yapıyorum. Bir de bunu ne yapalım? Ee, biraz büyük gibi sanki ama tamam, bu boyutlarda bir video oluştursun bakalım bize seçtiğimiz lokasyonda. Şöyle kısa bir preview görüyoruz. Neler olup biteceğine dair. OK dediğimizde de verdiğimiz lokasyona save ediyor. Bu S S D diskiniz falan yoksa bunu save etmesi biraz sürecek. Çünkü bu oluşturduğu genelde böyle beş yüz altı yüz megabayt bir dosya oluyor. Oluşturulmuş olan videomuz işte burada. Şimdi şöyle olayı bir gözlemleyelim. Bakın geliyor çat, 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 çat. Aralarında artık ne yapıyorlar? Tokuşup tokuşup devam ediyorlar. İşte Newton beşiği modelimizi de böylece ne yapmış olduk? Oluşturmuş olduk. Böylece e, bir hoşluk olmuş oldu. Ne yaptık? Gap elemanın, yani link elemanlardan gap özellikli bir elemanın nasıl e, kullanılabileceğini de küçük bir örnek yapmış olduk. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.